Bismillahirrahmanirrahim. Yedi Başak İnsani Yardım Derneği olarak
Başak İnsani Yardım Derneği olarak
Gazze'de.
Somali'deyiz.
Afganistan'da.
Bize emanet ettiğiniz kurban bağışlarını ihtiyaç sahibi kardeşlerimize ulaştırıyoruz.
Kurbanım Kardeşime sloganı ile kampanyasını duyuran dernek, yurt dışı Afrika kurban bağışı hisse bedelini üç bin beş yüz lira, Gazze için kurban bağış bedelini yedi bin beş yüz, yurt içi kurban bağışı bedelini ise on bir bin beş yüz lira olarak belirledi. Yedi Başak Derneği yaklaşan Kurban Bayramı öncesi yurt içinde deprem bölgesinde Gazze halkına dünyanın farklı noktalarındaki ihtiyaç sahiplerine yardım elini uzatmayı hedefliyor. Türkiye, Gazze, Bosna Hersek, Suriye, Bangladeş, Yemen, Afganistan, Ukrayna, Irak, Somali, Çad, Tanzanya, Uganda, Nijer, Gana ülkeleri derneğin kurban organizasyonu yürüteceği yerler. Yedi Başak Derneği özellikle Gazze'deki insani krize dikkat çekerek kurban organizasyonuna ayrı bir önem veriyor. Türkiye'deki deprem bölgeleriyle Gazze, Afrika ve Asya'da toplamda on beş ülkede bayramın birinci günü, bayram namazının ardından vekaletle kesilecek kurbanlar ihtiyaç sahibi insanlara et olarak dağıtılacak.